Emlak vergisi, yani Türkiye'deki mülk vergisi bazen gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor, değil mi? İşte bugün bu konuyu sizin için A'dan Z'ye en basit haliyle mercek altına alıyoruz. Amacımız ne? Bu süreci tam olarak anlamanız ve kendinizi güvende hissetmeniz.
Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bakın, işinizi kolaylaştırmak için bütün konuyu beş ana başlığa böldük. Böylece adım adım her şeyi net bir şekilde anlayarak ilerleyeceğiz.
Şimdi ilk olarak en temelden başlayalım, olur mu? Belki de en çok sorulan soru bu. Yahu bu emlak vergisini tam olarak kim ödüyor, ev sahibi mi, kiracı mı? Bu karmaşayı hemen bir netliğe kavuşturalım.
Kural aslında çok basit ve net. Eğer bir mülkün tapusu sizin üzerinizdeyse, yani yasal sahibi sizseniz, vergi de size ait. Ama kiracıysanız rahat olabilirsiniz. Bu vergiyle sizin uzaktan yakından bir alakanız yok. Bütün sorumluluk mülk sahibinde.
Peki diyelim ki hayalinizdeki evi buldunuz ve satın aldınız. Harika. Peki ya o yılın vergisi? Yani evi aldığınız senenin vergisini kim ödeyecek? Siz mi yoksa evi size satan kişi mi? İşte bu da çok önemli bir detay.
İşte burada yeni ev sahipleri için güzel bir haber var. Kanun diyor ki, evi satın aldığınız yılın vergisinin tamamını satıcı öder. Evet, yanlış duymadınız. Sizin vergi yükümlülüğünüz o senenin sonuna kadar yok. Resmi olarak bir sonraki yılın bir ocağında başlıyor. Yani aslında bir nevi vergiden muaf bir başlangıç yapıyorsunuz.
Tamam, kimin ne zaman ödeyeceğini anladık. Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına, yani pratik adımlara. Bu vergiyi nasıl bildireceğiz, nereye ödeyeceğiz? Gelin bu işlemleri birlikte halledelim.
Bakın, burası çok ama çok önemli. Evi aldınız ya, belediye bunu otomatik olarak öğrenmiyor. Sizin kalkıp tapunuzla birlikte mülkün bulunduğu belediyeye gidip ben bu mülkü satın aldım demeniz, yani bir emlak vergisi bildirimi vermeniz gerekiyor. Bu adımı atlamayın çünkü her şey bu bildirimle başlıyor.
Peki, beyanı verdik. Sıra ödemeye geldi. Neyse ki günümüzde işler oldukça kolay. Verginizi iki taksitte ödeyebiliyorsunuz. İlki Mayıs'ta, ikincisi Kasım'da. Ödemeyi de ya mülkün bağlı olduğu belediyenin web sitesinden kredi kartıyla, ki çoğu belediye artık bu imkanı sunuyor, ya da online ödeme yoksa belediyenin banka hesabına E F T yaparak kolayca halledebilirsiniz.
Şimdi size çok kritik bir bilgi vereceğim. Aman dikkat! Hani hep denir ya, beş yıl geçince vergi borcu zaman aşımına uğrar diye. İşte emlak vergisinde bu durum biraz farklı. O beş yıllık zaman aşımı süresi siz belediyeye gidip mülkünüzü beyan etmedikçe başlamıyor bile. Yani ben beyan etmeyeyim beş yıl sonra unutulur gider diye düşünmek çok büyük bir hata olur. Yıllar sonra faiziyle birlikte karşınıza çıkabilir.
Şimdiye kadar her şey yolunda, değil mi? Ama hayat her zaman standart senaryolardan ibaret değil. Mesela son yılların trendi tiny house'lar ne olacak? Ya da evini aynı zamanda ofis olarak kullananlar? İşte şimdi bu gibi biraz daha karmaşık, özel durumlara dalıyoruz.
Evet, her yerde görüyoruz bu tiny house'lar, yani tekerlekli küçük evler çok popüler oldu. Peki böyle bir eviniz varsa emlak vergisi ödemeniz gerekir mi? Güzel soru, değil mi? Cevap sizi şaşırtabilir ama hayır, ödemeniz gerekmiyor. Çünkü yasal olarak bu yapılar bir arsa, bir bina gibi taşınmaz sayılmıyor. Plakası olan, hareket edebilen bir araç gibi taşınır mal statüsündeler. Emlak vergisi de adından belli, sadece taşınmazlar için geçerli. Dolayısıyla tiny house sahipleri bu vergiden muaf.
Gelelim pandemiyle birlikte hayatımızın bir parçası haline gelen duruma, evden çalışmak. Peki evinizi aynı zamanda ofis olarak kullanıyorsanız ne olacak? Bu durum ödeyeceğiniz vergi miktarını tamamen değiştirebilir. O yüzden burayı dikkatli dinleyin.
Bakın, işin özü şu. Eğer evinizi sadece yaşamak için kullanıyorsanız, daha düşük olan konut vergisini ödersiniz. Ama eğer eviniz aynı zamanda şirketinizin adresi ise, yani orayı bir iş yeri olarak da kullanıyorsanız, o zaman daha yüksek olan ticari vergi oranından ödeme yapmanız gerekir. Aman kim bilecek deyip düşük orandan ödemeye devam ederseniz, bir denetimde geriye dönük bütün fark cezası ile birlikte sizden istenebilir. Bu riske girmeye hiç değmez.
Ve şimdi geldik herkesin en çok merak ettiği bölüme. Nasıl daha az vergi öderim, hatta hiç ödemem? Evet, yanlış duymadınız. Belli şartları taşıyorsanız ciddi indirimlerden yararlanabilir, hatta vergiden tamamen muaf olabilirsiniz. Gelin bakalım bu fırsatlar nelermiş. Eğer sıfır, yani yeni inşa edilmiş bir konut satın aldıysanız, devlet size tam beş yıl boyunca geçerli bir hediye veriyor. yüzde yirmi beşlik bir vergi indirimi. Ama burada bir püf noktası var. Bu indirim otomatik olarak uygulanmıyor. Sizin belediyeye bir dilekçeyle başvurup, ben bu indirimden yararlanmak istiyorum demeniz gerekiyor. Sakın bu hakkınızı atlamayın, cebinizde kalsın.
Peki, vergiyi tamamen sıfırlamak mümkün mü? Evet, mümkün. Eğer emekliyseniz, engelliyseniz, hiçbir geliriniz yoksa ya da şehit, dul ve yetimiyseniz ve işte iki önemli şart daha geliyor, Türkiye sınırları içinde brüt iki yüz metrekareyi geçmeyen tek bir eviniz varsa, emlak vergisi oranın sıfır. Yani hiç vergi ödemiyorsunuz. Ancak bu muafiyetlerle ilgili hayati bir uyarı yapmam lazım. Diyelim ki emeklisiniz ve vergi ödemiyorsunuz ama sonra tekrar çalışmaya başladınız. İşte o an muafiyet hakkınızı kaybedersiniz ve bu değişikliği anında belediyeye bildirmeniz şart. Eğer bildirmezseniz ve belediye bunu tespit ederse, o güne kadar ödemediğiniz bütün vergileri gecikme faizi ve cezasıyla birlikte sizden talep eder. Bu yüzden durumunuzdaki her değişikliği bildirmeyi ihmal etmeyin.
Evet, böylece emlak vergisinin temel kurallarını, kimin ödeyeceğini, nasıl ödeneceğini ve hatta nasıl tasarruf edileceğini birlikte görmüş olduk. Şimdi bütün bu bilgilerin ışığında size son bir soru sormak istiyorum.